Böyle bir sallantılar var ama koltuğun kendisi rahat.
Videoyu başlattım.
Onu söyleyeyim yani.
Ben alışamadım. Rahat olduğu için alışamadım. Şaka gibi ya.
İleriye doğru ben de alacağım bir tane ya koltuk.
Önemli değil. Dün koltuğun üstünde uyudum zaten ben. <laughs> Rahatmış. <laughs>
Adama bak abi, yatağına gitmeye üşenmiştin.
Hemen de arkamda yatak üşendim. <laughs> Uykuluydum.
Öne geçtik.
Yatmamış.
Böyle devam.
Bunlara müstahak.
İşte takım oyunu. Nefes aldırmayın.
Bunlara boyun müstahak kaşındılar. Toplu rush mı yapıyorsunuz siz? Gelin bakayım buraya. Toplu rush'ınızı bir alayım ben sizin.
Enes abi. Benim olduğum yere bir baksana.
Ateşe devam. Hepsini ezin geçin.
Alo.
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 Selamünaleyküm.
Evet.
Aleyküm selam. Selam. <laughs>
Merhaba canım. Ben amcanım.
Yayın artı videodayız Mert. Battle Teams'teyiz, sen de gel.
<laughs> Selamünaleyküm yerine selam veren erkek.
Yok, ben selamı adama verdim. Bıçak attım biliyor musun?
Yo, Enes abi.
Ya ama bir kişi daha gelse şu eve benimle. Niye tek ben gidiyorum şu eve ya? Sola kaçtı.
Ah be. Enes abi 4 tane bıçak attım.
Öne geçtik. Böyle devam.
Enes abi birisi daha yayında.
Wow wow wow.
Logosu aynı sana benziyor. Dedim ki amına koyayım Enes abi bizi atmış dedim. Allah dedim sevindim bir an.
Kinin gücünü asla küçümseme.
Totosundan mıhladım? Allah beni kör edecek.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Ya.
Öne geçtik. Böyle devam.
Adamlar mı önde?
Ev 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 ev.
Ha, biz öndeymişiz tamam.
Evde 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 evde.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Mermi dolduruyorum. Siper alın. Arka bende. Düşman yerde. Bitti. Dolduruyorum.
Zafere çok yakınız. Ezin geçin. Öne geçtik. Böyle devam. Çok iyisiniz. Saldırıya devam.
Mermi dolduruyorum. Koruyun.
Güzel.
Yine son kill bende. Yine yangınlar, yine ben.
Bıçaklarımı gösterecek mi?
Hah. Yine yangınlar, yine ben. Mert.
Efendim?
Ne yapıyorsun? Yine aynı. <laughs> Oğlum Türk sunucusu da bu şeyden başka oynayan yok mu?
Yok galiba.
Tek bu harita mı oynanıyor?
Takım savaşı. İlk kan.
İlk kanı şöyle ben bir alayım.
Ben aldım lan.
Ben vurdum abi sniper'la uzaktan önündeki adamı.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Ben şu eve girem gene.
Çok iyisiniz. Saldırıya devam.
Ama kafa attım. Ato. Ato kafa attım.
Eto.
Ato, Ato. Ato bu kafa atıyor Ato.
Eto. Şu bir. Ama onu vurmayaydınız iyiydi.
İşte takım oyunu. Nefes aldırmayın.
As be, arkadaki vurdu.
Ateşe devam. Hepsini ezin geçin.
Yine şu Jedi Survivor'ı yükleyeyim.
İntikam.
Love.
İleri! Zafer bizimdir.
Enes abi senin bu eğim halis mi ya?
Öldü.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Hedef indi. Onu avladım. Dolduruyorum.
Enes abi.
Wow, wow, wow.
Aa, gelmedi.
Mermi dolduruyorum. Koruyun.
İte bak nasıl geliyor ya. Nasıl kaçıyor ya.
Öne geçtik. Böyle devam.
Bu atamadı ki. Uy, kafa attı. Kaç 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 kaç. Abort mission.
Üstümüze sıkıyorlar. Bomba!
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim.
Mermi dolduruyorum. Siper alın. Destek lazım.
Woo!
Şey nasıl değiştiriyorduk abi silah seti? Ha, buldum. M4 oynamak istiyorum birazcık.
Tap.
Sniper sol.
Beyler mermi bitti. <laughs> Abort mission.
Öne geçtik.
<laughs> Ölmeye gittim artık.
Böyle devam.
Hoşça kal. Dolduruyorum.
Oy, uzaktan çok kötü bir silah.
Kinin gücünü asla küçümseme.
Arkayı kolluyorum. Dikkat! Üstümüze sıkıyorlar. Siper alın! Siper alın!
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim.
Hop gitti. Hop bu da gitti. Hop bu da gitti.
Arkadan geliyorum. Beni vurdular.
Aa, sniper'la çatıya yatmış.
Aa, çok low.
Korkuyu iliklerine kadar hissedecekler. Böyle devam.
Mermi dolduruyorum. Siper alın.
İntikam.
Dolduruyorum.
Oo, ben ölmeyi hak ettim. Bu elimle ölmeyi hak ettim.
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim.
Deniz abi, bu yaptığın
Efendim.
Şöyle son kili ben bir alayım.
tabloyu bana kaça satarsın?
Ne?
Bu yaptığın tabloyu bana kaça satarsın?
Hangi tablo lan?
Adamın tablosunu çizdin ya abi.
<laughs>
Sen ileride büyük bir ressam olacak gibisin. Sen bana bunu sat şimdiden.
<laughs>
Değerlendiği zaman ben de milyonlar alırım.
2 milyon dolar kardeşim istersen diyor.
Hı hı.
Ama öyle kötü ışınlanıyorsun ki böyle iki adım ileri gidiyorsun, iki adım geri gidiyorsun.
Hı hı.
Olduğun yerde çivileniyorsun.
Hı. Dediğim gibi CSGO'da 900 MS.
Takım savaşı.
Aynen öyle.
İlk kan döküldü.
Nereye koşuyorsun manyak herif?
Taramalı oynayacağım bu oyunda full.
Allah kurtarsın. Adam 2 saat vuramadı ya lan beni.
Çok iyisiniz. Saldırıya devam.
Hadi bakalım. Bu turda son oyunumuz olsun.
Üste birisi geldi.
Böyle devam.
Os öldüm. M4A1 ile oynuyorum hem de abi.
İşte takım oyunu. Nefes aldırmayın.
Bak şerefsize bak ya. Şerefsiz geliyorum lan sana.
Hepsini ezildi. Avantajı kaybetmeyelim.
Siz kaşındınız oğlum. Bunu aldırmayacaktınız bana.
Zihnin gücünü asla küçümseme.
Adam eğil kalk yapa yapa geziyor ya.
O ne ya?
Gördün mü abi?
Öne geçtik. Böyle devam.
İki tane bıçak attım abi gene ben.
Hoppa biri daha gitti. Devam ki.
Görmüşsündür abi sen olduğun yerden beni.
Gördüm gördüm. Oraya bir şey yaptım ya zaten. Hile mi var lan?
Ne oldu abi?
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim.
Adamlarda hile mi var, bana mı öyle geldi?
Vallahi bir fark etmedim abi. Ne oldu ki?
Onu söyle, ona göre hareket edeyim, dikkat edip de.
Adam çok garip hareket ediyor da o yüzden.
O el kalk yapanı mı diyorsun abi?
He.
Sürekli el kalk yapa yapa ilerliyor bir de o adam.
İntikam. Öne geçtik. Böyle devam.
<laughs> Çıldırmak üzereyim Enes abi.
Abi benim kapıyı bir kollasana.
<laughs>
Tamam.
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim.
Oha.
İkisi gitti.
Görmedim adamı.
Öne geçtik. Böyle devam.
Enes abi.
Ee,
Yasin'den EA hesabını aldım.
ee.
Bunda Play Pro var ya. Şeyde Play Pro'da gözüküyordu Jedi Survivor falan.
Hı.
Amına koyayım. Play Pro şeyi vermiyormuş. Oyun vermiyormuş.
Zafere çok yakınız. Ezin geçin.
Oyunları indirime sokuyormuş.
Kim? Steam mi?
Hayır, Play Pro. EA Play Pro var ya.
He.
Origin'den eskiden.
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim.
Mesela yeni çıkmış oyunu %40 indirime sokmuş falan böyle Play Pro sayesinde. Ulan ben de veriyor sandım amına koyayım ya. Aa veriyormuş lan, pardon. Allah belamı versin benim. <laughs> Zor olup var.
Son kilo aldım.
Boom! Sniper King bitches.
Ben saldım iki el. Bu el sen aldın ha son elde.
Woo!
Aslan.
En iyi yardımcı.
<laughs> Asistime baksana abi, 16 asistim var. Gene gittim iki bıçak attım abi ama.
Woo. <laughs>
<laughs>